Merhabalar kıymetli izleyicilerimiz. Ben Servet Ablay, psikolojik danışman ve rehber öğretmen. Bugünkü konumuz verimli ders çalışma yöntemleri ve hedef belirleme stratejileri.
Sınav çok kötüydü usta ya. İlk dönem zaten okula fazla gidemedim. Gördüğümüzü de zaten yapamadık. Hiçbir şey yok. İngilizceyi bıraktım. Fen zaten kendi beni bıraktı. Yapamadık. Mağduruz. Bekliyoruz.
Şimdi verimli ders çalışma nedir? Verimli ders çalışma şudur. En kısa sürede, yani aslında ders çalışmak için harcayacağınız süreyi verimli bir şekilde kullanmak. Yani ders çalışmak için etkin süre nedir? 40 dakikadır. Hiç ara vermeksizin ders çalışabilmek için 40 dakika yeterlidir. 40 dakikadan fazla dikkatimiz azalır ve öğrenme hızımız gitgide aşağıya düşer. Yani ivme düşer. Onun için 40 dakika yeterli bizim için. O 40 dakikayı etkin bir şekilde kullanmamız lazım. Verimli ders çalışabilmek için öncelikle bir amacımızın, bir hedefimizin olması lazım. Peki amaç ve hedef nasıl belirlenir? Amaç ve hedef belirlemekte en temel strateji şudur. Bazı hatalar şunlardır örneğin. Bir hedef belirlenir ama hedef çok böyle somut değil, soyut kalıyor. Çok böyle genel kalıyor. Elle tutulur tarafı çok fazla olmuyor. Hedefi belirlerken çok somutlaştırmak, çok basitleştirmek, böyle adım adım yapılacak kısa amaçlar haline getirmek lazım amaçları. Şimdi temel amaç ne olmalı? Öğrenci için hemen soruyoruz. Temel amaç ne olmalı? Derslerde başarılı olmak veyahut da mutlu olmak diyor veya doktor olmak veya öğretmen olmak gibi bir hedef koyuyor çocuk kendine zaten. Peki bunun bir alt amacı nedir? Örnek veriyorum, işte ne olmak istiyorsun diye bir çocuğa sorduğumuzda öğrenciye hemen bir takım cevaplar verebiliyor. İşte bazısı daha belirgin cevaplar veriyor. İşte diyor ki örneğin İstanbul Teknik Üniversitesi'nde işte elektrik elektronik mühendisi olmak istiyorum. Peki elektrik elektronik mühendisi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde olmak istiyorsun. Bunun için ne gerekli? Diyor ki işte şu kadar puan almam lazım üniversiteye giriş sınavında veya liseye giriş sınavında lise için. Peki çok belirledi, belirgin hale geldi. Peki bu puan alman için neler yapman lazım senin? İşte verimli ders çalışman lazım. Hangi dersleri daha çok çalışman lazım? İşte matematik, fen özellikle daha fazla çalışmak lazım. Çünkü sayısal bölüm bunlar. Peki matematik ve fende kaç soru çıkıyor? İşte 40 çıkıyor veya 30 çıkıyor. Onları belirliyor. Bu sorulardan sen ne kadar hedefliyorsun? En az kaç tane yapman lazım? İşte YÖK Atlas'tan girip oraya son giren öğrencinin netlerini bulup öğrenci kendine bir hedef belirler. En az işte fizikten 15 tane, işte matematikten 40 soruda 35 tane yapmam lazım gibi hedefler, daha somut hedefler belirliyor. Peki bunları yapabilmek için ne yapmak lazım? İşte şu şu konuların hepsini bilmek lazım. Bu konuları bu defa aylara bölüyoruz. Aylara böldükten sonra bu defa haftalara bölüyoruz o konuları neredeyse. Artık haftalık olarak hangi konudan Ve ne kadar çalışması gerektiği ile ilgili bu defa daha belirgin, daha alt amaçları oluyor. Yani birey her alt amacı yaptıkça, başardıkça, her alt hedefe ulaştıkça bir üst hedefe çıkıyor kendisi ve gitgide bu defa en temel hedefe ulaşmış oluyor. Çünkü birey burada hedefleri tamamıyla hissetmiş oluyor. Gözle görülür ve genel değil daha özel hale getirmiş olduk biz hedefleri. Bu şekilde yaptığımızda motivasyonu artırırız. Motivasyon arttığında zaten beraberinde ders çalışma isteği gelecektir kendiliğinden. Peki verimli ve etkili ders çalışma nedir? Verimli ve etkili ders çalışmada hedefe yönelik ders çalışma. Az önce söyledik, hedefleri belirledik biz. Zamanı etkin kullanma. Bunu da çocuklara daha çok şunu yapıyoruz. Diyoruz ki örneğin 24 saati düşünün. En az senin 8 saat uyuman için, işte 6 saat veya 7 saat okul, 2 saat yemek. Bu şekilde çıktığımızda aslında çocukların en az 3 saat ders çalışmak için vakitleri kalıyor. En az diyorum bu. Bu durumda ne oluyor? Çocuk okul için zamanını ayırmış oluyor. Uyku için zamanını ayırmış oluyor. Yemek için zamanını ayırmış oluyor. Akranlarıyla vakit geçireceği bir zamanı oluyor yeterince. Spor için bile zamanı oluyor. İzleyeceği bir film için de zamanı oluyor. Sosyal medyada ve internette sörf yapması için de zamanı oluyor. Ders çalışması için de zamanı oluyor. Ailesine vakit ayırması için de zamanı oluyor. Bu şekilde belirlediğinde birey bu defa aslında 24 saat çok uzun bir süreymiş ve bunu idareli, ekonomik şekilde kullandığımda aslında verimli şekilde kullandığımda hem aileme, işte yemeğime, günlük görevlerime, sorumluluklarıma hepsine yeterince vaktim artıyormuş diye düşünüyor. Bu zamanı etkin kullanmak. Bu defa bundan sonra da ders çalışma programı hazırlamak gerekiyor. İşte bunlarda neler olabilir? Günlük hedefler belirlemek lazım. Yani günde ders çalışmanın süresini demiştik. Hiç kalkmadan 40 dakika aralıksız çalışmak. Peki kaç 40 dakika çalışmak bunu? Bu da öğrenciden öğrenciye değişebiliyor. Bazen en az 3-40 dakika çalışmak gerekiyor. Bazen en az 5-40 dakika, en az 6-40 dakika çalışmak lazım. Sonra o 40 dakikaların içerisine hangi derslerden çalışacağını birlikte oturup belirleyebiliyoruz. Ve bu şekilde çocuğun haftalık ama haftalık bir program hazırlıyoruz. O haftalık program aslında her haftaya uygulayabilecek şekilde daha uygulanabilir, daha somut, daha net bir program eline geçmiş oluyor. Evet, verimli ve etkili ders çalışma ile ilgili aslında temel stratejileri bu videomuzda anlatmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle kanalımıza abone olun, bize destek olun.